Karaman'da feci kaza, genç kadın yaşam mücadelesi veriyor. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Karaman sabah saatlerinde yürekleri ağza getiren feci bir trafik kazasıyla sarsıldı. Yunuskent mahallesinde yaşanan olayda servis minibüsü ile çarpışan motosiklet adeta hurdaya dönerken genç sürücü ağır yaralandı. Haberin tüm detaylarına ve olay yerinden yürek burkan görüntülere geçmeden önce sizden küçük bir ricamız var. Lütfen beğen butonuna basınız. Bildiğiniz üzere Karaman'daki son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Çok sağ olun. Şimdi kaza anına ve sonrasında yaşananlara dönelim. Kaza sabah saatlerinde Yunuskent Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı üzerindeki kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre elli beş yaşındaki Cezmi B idaresindeki servis minibüsü kavşak noktasında yirmi üç yaşındaki Ayşe Ü yönetimindeki motosikletle şiddetli bir şekilde çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan motosiklet kontrolden çıktı. Önce kaldırım üzerinde bulunan beton dubaya, ardından hızını alamayarak trafik levhasına çarparak ancak durabildi. Çarpışmanın şiddetiyle motosiklet paramparça olurken sürücüsü genç kadın asfalta savrularak ağır yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine hızla sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri, yerde hareketsiz yatan ağır yaralı Ayşe Ü'ye ilk müdahaleyi yaptıktan sonra genç kadını ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede tedavi altına alınan yaralının hayati tehlikesinin devam ettiği bilgisi alındı. Kaza yerinde inceleme yapan polis ekiplerinin çalışması sırasında göze çarpan detaylar ise olayın vahametini gözler önüne serdi. Genç kadının çarpmanın etkisiyle ayağından fırlayıp parçalanan botu ve yere düşen gözlüğü kaza mahallinde hüzünlü bir görüntü oluşturdu. Yapılan incelemelerin ardından hurdaya dönen motosiklet ve minibüs çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Kazayla ilgili geniş çaplı tahkikat başlatıldı. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.